TV8 ekranlarına Doya Doya Moda'ya hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz efendim.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz.
Süperiz.
Lokum gibi.
Ha, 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 harikayız.
Evet, bugün 3 jüri olarak karşınızdayız. Ha, ha. Ay yiyeceğim seni. Pardon aşkım. Hemen bunu söyleyip sana dönecektim zaten.
Canım benim.
Bugün 3 jüri olarak karşınızdayız. Ve 8 yarışmacı olarak yine karşınızdayız efendim. Efendim konseptimiz neydi?
Rengi seç!
Gel. Gel aşkım gel. Kalk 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 kalk.
İlk yarışmacımız.
Gel. Gel gel gel. Hayır hayır al sandalyeni. Al bu sandalyeyi, taşıtırma bana bunu.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Ben göstereceğim şimdi sana nereye gidiyoruz. Gel aşkım gel. Yavaş, burada benim yaşam alanıma çarpma.
Nereye? Nereye?
Gel aşkım gel. Otur buraya paşam. Aferin benim güzel oğluma.
Kırışmamıştık. Kartı kırıştı taşırken.
Aman da aman. Oh ne güzel oldu.
Renkleri de farklı. Kızlar ne güzel bulmuş.
Bakayım.
Sonra bulamamış.
Evet, bu koltukta hep bir sıkıntı var diyordum, dinlemiyordunuz beni.
Burkancığım.
Neyse ben de şöyle geniş geniş eteklerimi rahat rahat.
Gel. Oh. Oh.
Oh evet. Ay ne kadar güzeliz böyle değil mi?
Çok.
Evet.
Efil efil.
Ay sıkıldım. Serdar'cığım şöyle geç aşkım sen sandalyenle bebeğim.
Vay be, ne hallere düştük.
Hadi benim yakışıklı arkadaşım.
Ya.
Oradan oraya dava taşı gibi yer değiştir.
Ah bak şahmat yaptık işte.
Tutturur musun?
Ortaya otur.
Ortaya koy. Hayır.
Seni tanıyabilir miyiz? Mutsuz musun?
Mutsuz değilim.
Anlat hikayeni bana.
Anlatayım. Uzun yıllardır İtalya'da yaşıyorum, Milano'da.
Peki deli misin? Niye geldin bu yarışmaya?
Sanırım bir anlık verdiğim karar gereği buradayım.
Belki bir arkadaşın etkilemiştir kararını. Hadi hadi demiştir belki.
Tabii tabii, mesela sarışın, çok gündemde olan, gündemden düşmeyen,
Ha. Evet maalesef. Evet, magazin gündemini belirleyen bir arkadaşın olabilir belki.
evet ve ara sıra da kendisini yakalamakta güçlük çektiğimiz, samimi, çok sevdiğimiz bir arkadaşımın büyük desteği vardır.
Evet. Tamam peki o arkadaşını anlatmaktan çok biraz kendinden bahsetsen mesela. Yani ne yersin, ne içersin, nerelerde gezersin, kimlerdensin?
Bu yarışmayı izleyerek geldim.
Hı.
Hatta beğenerek izlediğim bir program.
Evet.
Doya Doya Moda.
Yani kızlar katılsa bile hiç önemli değil. Ben erkek olarak katılacağım bu yarışmaya dedin.
Ya zaten şöyle bir şey var şimdi. Herkes o kadar böyle yüksekten atıyor ki.
Hı hı.
Yani gelin bir kendimi göstereyim de yüksekten atmak nasılmış?
Ha.
Göstereyim dedim yani.
Evet.
Yani sen de yüksekten atacaksın.
Peki
Anladım.
Ben yüksekten niye atayım?
aynen.
Ben gerçeklerimi burada ortaya koyacağım.
Göreceğiz biraz sonra neyi ortaya koyacağını.
Peki konseptin ne canım?
Şimdi ben Amerika'da yaşayan, Amerika'nın Michigan eyaletinde yaşayan bir futbolcuyum.
<laughs> Ufak atla civcivler yesin. Cik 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 cik.
Neden? Fiziğim müsait değil mi?
Senden
Futbolcu olmama.
Yani fizik...
futbolcu olur ama. Bir futbolcu olsaydım ben sana bir yürürdüm biliyorsun değil mi?
Ay yok, bir dakika, 47 yaşında futbolcu artık emekli olmuş, programlara çıkmış Amerika televizyonlarında yorum yapıyor.
Aşkım ben de burada Kleopatra olmuştum. Kleopatra olacak şeyim mi var?
Düşük bütçelerle spor yorumcusu olmuş da olabilirsin.
Uğurkan'cığım lütfen.
Tabii.
Yok, spor yorumcusu değil, ben daha halen oynuyorum.
Bayağı topçu oynuyorsun.
Hayatım bazı futbolcular, hani nasıl bu hep diyordu ya bu, bazı kaynanaların çok maddi durumu elverişli olmayabilir. Bazı futbolcuların da belki yaşı olmayabilir mesela.
Tabii.
Ah, çok teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Tabii.
Zaten hep siz benim favori jürimdiniz.
Tabii. Ah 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 ah.
Evet, biliyorum.
Sizi öpebilir miyim?
Ah.
Aa, da gel hadi öp madem öyle. Kaç para vereceksin? <laughs>
Ah.
Peki.
İlk gelişte de ilk öpen ben oldum.
Puanlarda görüşürüz.
Peki nerede oynuyorsun yani futbolu? Yani nesin o şeyde? Ne deniyor be o?
Sağ bek, sol bek, defans, kaleci.
Sağ bek, sol bek. Mesela sağ bek nasıl bir yer biliyorum?
Defanstayım hocam.
Nasıl, ne demek sağ bek?
Sağda bir yerde.
İşte sağda bir yerde. Hı.
Yani teşekkür ederim.
Sol bek nasıl bir yerde? O da solda bir yerde.
Solda bir yerde.
Solda bir yerde, kalede, kalenin içinde.
Sen kaleci olmalıydın.
Ha, kalede, kalenin içinde.
Orta sahada ortada.
Peki.
Efendim.
Fiyatlarını rica edeyim.
Hemen söyleyeyim. Şimdi çok özür dilerim, size saygısızlık yapmak istemiyorum ama yani Türkçe bilmeyen, İtalyanca bilen ayakkabılarım 50 TL.
Ha, sen o zaman bugün Kadıköy'den alışveriş yapmadın.
50 TL.
Yapmadım ama Kadıköy'ün yan sokağı var.
Kural ihlali. Çakmadır o.
İtalyan sokağı.
Hmm.
Şimdi ister istemez kalkma.
O Beyoğlu'nda zannederim İtalyan sokağı ama olsun. Sen Kadıköy'de zannetmişsin.
Bu öyle hayal etmiş,
O yani, evet.
Şimdi İtalyanca konuşmayan ayakkabılarım 50 TL çünkü
evet.
İtalyanca konuşmaya.
MIT'ymiş.
İtalyanca konuşmayan.
İtalyanca konuşmayan.
Konuşan, pardon.
Ha,
50 TL. Takımım da sağ olsun Serdar Uzuntaş. O da 100.
Ya o adam güzel şeyler yapıyor.
Onda dedi ki istek üzerine fiyat söyle dedi.
Sana bedava yapmıştır.
Ne demek o?
Evet.
Çünkü önemli bir futbolcusun sen.
İçimdeki tişörtü de
Bak astarı da gösteriyor. Astara bakın, çok güzel.
teşekkür ederim.
Evet.
İçimdeki tişörtü de Londra'dan aldım. 30 pound.
Bir dakika, doğru değil.
Aşkım bir dakika.
Doğru değil. Bütün Nişantaşı'nı dolaşmış bu tişörtü bu rengi bulmak için.
Biraz hadi reale geçelim.
Aşkım bir şey söyleyeceğim. İyi de şöyle bir durum var.
Hı. Ama tonu uyuyor.
Sizin sadece alışveriş için
Duymuyor.
Evet.
2 saatiniz var.
Evet.
Sen niye Londra'dan al her şeyi evden giyinip gelmişsin?
Yok öyle bir şey. Yok hocam.
Hmm. Aksesuarlarına bakabilir miyim?
Hemen söyleyeyim. Bunu
Ama Hep söylüyorum. Aksesuar konusunda çok zayıfsınız.
Küpelerimi alamadım hocam.
Anladım. Çantan da yok zaten.
İyi ki almamışsın küpelerini, şahtın şahbaz olurdun.
Zamanım doldu.
Anladım. Şöyle sandalyeni kıyıya alalım senin. Hoş geldin Serdar Uzuntaş'a bir alkış. Milano'dan katılıyor yarışmamıza. Evet.
Kartımı da buruşturmadım hocam. Bak hepsinin kartı bumburuşuk.
Bravo.
Aslı'nın bilhassa.
Bumburuş.
Hatta unutmadım da bakın tertemiz.
Müthişsin.
El değmemiş gibi.
Peki o zaman puanlamaya geçelim.
Bir tuhaflık var. Kalemim çalışmıyor, puanlayamayacağım.
Ya ben sana
Ben güzel vereceğim.
medeni cesaretinden dolayı
<laughs>
emek de vermişsin. Vallahi sana şöyle bir 5 vermek istedim.
Çok teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Gülşah?
Gülşah Hanım.
Hah, aferin çocuğum.
Biliyorsunuz
Medeni cesaretimize 5. Fakat renk uyumunu sevmedim. -1.
Tatam.
Bende mi sıra?
kabul etmiyorum ama
Senin kabul edip etmemen önemli
Önemli mi?
saygı duyuyorum puanınıza.
değil.
Kabul etmiyorum.
Ben kabul etmiyor musun?
Evet.
Öyle dedi. Puanımı değiştiriyorum.
Vazgeçtim. 4.
-1'i aldın.
Güle güle kullan.
Oturabilirsin.
Hayır çünkü tonum birebir.
Üzülme ben.
Evet.
İşte öyle iddialaşıyor bazen bu yarışmacı, böyle bir yarışmacı.
Size göre.
Yıldızların üstünde.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ne oluyor ayol?
Biliyorsunuz ben buraya gelmeden önce sizi çok sevdiğimi söylemek istiyordum ama tabii çünkü ben şimdi size daha...
Evet, demin orayı seviyordu, şimdi bana döndün. Anladım. Genelde öyle oldukları için tabii.
Nefis yarışmacı stratejisi.
Güzel söylüyorsun stratejileri. Evet.
Hayır yani puanınız beni etkilemedi.
Tabii ben ama 1, 0, 0, 100.
Gerçekten sizi çok seviyorum.
100 mü?
Gerçekten duygularımda yanılmamışım.
Yıldızların üstünde.
Uğurkan Beyciğim sizi çok seviyorum.
Işık biliyorum, onun için onlar da öyle yaparlar ya.
Yani babacığım diyebilir miyim size?
Diyebilirsiniz. İyi diyebilirsiniz. Üstündeki ışıklardan dolayı renk farkı gözüküyor.
Evet.
Çok teşekkür ederim babacığım.
Bana da sakın abla, bana da sakın abla deme, lazım olurum sonra.
<laughs>
Evet. Bravo.
Umarım duygularınıza tercüman olmuşturum kızlar.
Hem de nasıl?
Acaba?
Hem de nasıl oldun?
Acaba mı?
Acaba gerçekten.
Evet, gel aşkım.